Evet arkadaşlar, bugün B S yayınındayız. Bu arada beynime sokayım. Abi ben en son yirmi yedi ya da yirmi sekiz K olacaktım anasını satayım. otuz K oldum ya. Davet attı bile. Oğlum videodayım, niye davet atıyorsun? Arkadaşlar bu kulübe gelebilirsiniz. yirmi üyeli çok güzel arkadaşlar, baksana. Herkes sohbet ediyor. Sadece ben varım. Abi başkana bak. Bak demiş ki mega kumbara katılır, kasmayan atılır, küfür, hakaret gibi şeylerin karşılığı atılmaktadır. yedi gün üzeri Brawl Stars girmeyen atılır. Oğlum zaten başkan beş gündür girmiyor. iki gün sonra başkan kendini mi atacak? <laughs> Bir yollayak da. Tamam. Ee, aga. Kulübün bu arada bu sefer bakmayacağım. Uğraşmayacağım. Direkt söylüyorum. Su işaret. Sonra iki V G P V yirmi G J hepsi büyük. Tabi sayılar büyük olmaz. O zaman sembol oluyor. Lan oha. Adam da Brawl Pass Plus almış lan. En son baktığımda bunun Brawl Pass Plus'ı yoktu eminsin. Bu marketin Brawl Pass Plus olmuş. Sadece bende yokmuş. Neyse çok uzadık. Heh, bu arada şey göstereceğim. Bunu göstersem ya. Abi bu ne yeşil? Şimdi fark ediyorum da. Dur var, hala kayıt hala var mı? He. He. Bak aga. Şimdi bu adam bana bak. Dur hala kalmışsa onu göstereceğim. Bak. Bak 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 bak. De, şey demişti bana eminsem. Ee, e, üç tur üç round kazanan şey hesabına verecekti. E, Gusto Kod'la birlikte arkadaşlar. İşte ben bunu yendim. üç roundu da kazandım. Bak. Burada yenildim. Bu Gus iyi oynuyormuş. Tamam mı? Sonra ben de oynadık. Ha, tekrar izlenmiyor ki. Benim annem dört yüz. Tamam. Bak abi çok güzel bu ya. Şunu izlemeniz lazım. Bak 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 bak. Bak. Adam hiç de korkmadan Mike alıyor ya. Adamın gümüş, adamın benim gümüş Mike'ım. Bak izle, adam iki saniyede donacak bak. Yok lan donmuyormuş. Ben yanlış hatırladım. Abi ben Mike Pro'suyum ama. Mike iyi oynuyorum. Mike bir v bir gelen gelebilir.
Şimdi havalanmayacağım. Sonra yenilirim. Söversiniz. Bot dersiniz. <sighs> Bakın abi izle. <laughs> Şimdi. Bak hala kaçıyor ya. Her türlü kaçıyor bu adam ya. Bot gibi oynuyor. Bak bak. Bak. Bak bak. Bak burada ben yine emoji basıyorum. Geliyor bak geliyor. <laughs> Kendi hazırladı bir de haritayı. Kendi haritasında kendi yenilen adam da ilk defa görüyorum. Ben de yeniliyorum da aslında. Şuna bir tane daha vuracağım. Ama vallahi çok kolay ya Mike oyuncu, Mike oynayanlar. Niye bu kadar? Şimdi kolaysınız diyeceğim şimdi. <laughs> İyi oynayanlar var. Oğlum ama çok güzel oynamadım mı ya? Bak şimdi. Şimdi o kalkan gitti o. Şimdi bir tane bastım hiperle ultiyi üstüne. Ama tutturamadım. Sonra devam ettim, devam ettim, devam ettim. Tamam mı bak? Sonra devam ettim. Bak çok kolay bir hareket yaptım abi. Onun yakınlaş gelmesini bekledim. Tamam mı abi? Bak üç bin üç yüz yanımız var ya. Pat. Sonra bu emojiyi bastım. Palyaço emojisini bu arada merak edenler için Onur Bilge e, iki bin yirmi dört e, beş link aktifler. Öyle bir tane başlığı var. Bak on birmiş, dokuz da değil. Bak bir daha basın. Şimdi sonra bir tane daha. <laughs> Sonra tamam mı? Bak. Sonra Veni dedi ki lan ben yanlış konu göster. Ha bunu gösteremedim. Ben de de beğendim. Ama Griff'le bir daha yaptık. <laughs> Çok komikti abi. Yine yendim ben buna. Bak izle ama yenişi izle. Yenişi bak. Bak. Dünyanın en kolayını botu gibi. Bot gibi geldi bak bak. Var mı korkmuş abi? Ben de korktum biraz da sonra. Tamam lan korkmayacağım dedim. Abi çok kolaydı ya. Bunları videoya çekiyorum ki. Mor fare. Görüyorsan kanka sövme. <laughs> Çok hazır. O kanka bot gibi oynadın sen de yani. Bana abone ol diyeceğim. Gelince aktif olursa. Bak sonra. <laughs> Çok havalı değil mi abi öldürüşüm? Bu arada bu şeyi almak içinler hani kart, kart var ya bin puanlı olan. İşte oradan kartımı etkinleştir diyorsun. Supercell şeyden giriş yapıyorsun, öyle yapıyorsun. Sonra da işte cart çöz. Sonra alıyorsun.
Palyaço linkine bana da birisi söylemişti yani. Ben on, ben öğrenmiş, ben bilmiyordum, öğrendim. Size de öğreteyim. Bilmeyenler için, alamayanlar için. Bak burada çok güzel kasıyorum. Tamam mı? Bak şuraya saklanıyorum. Oradan basıyorum. Oraya kaçıyorum. Şimdi adam geliyor ya. Adamın üstüne bir hiperle ulti basıyorum. Yani pot diye ölüyor. Bu arada çok az saniye kalmış. Adamın hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hatta müzik işaret etmiş. Ben daha yeni görüyorum bunu. Bir daha yeneyim. Bir daha yendim burada. <laughs> İkinciyi yenecektim de yenemedim en son. Vallahi yendim gibi hatırlıyorum da sanki. Bir... Ha, yenememiştim. Böyle böyle kaçıyorduk işte. Kapını sonra kaçıyorum işte. Sonra bir daha. Öldürsem diyorum ama sonra öldüremiyorum. Öyle. Sonra bana da şey diyor bak. Hala yoktur da. Bana nah diyor. Tamam mı? Çık lan kulüpten diyor sonra. Senin derdin ne diyor? Senin hesabına e-posta e-posta. Benden nah diyorum sonra. Onu sana yediririm. Küfür ediyor. Sonra kanka derdin ne kanka diyor. Sonra özür diliyoruz. Hesabını vereceğim. Kanka annem kızdı. Ben de annemle e-posta. Oğlum ortayız. Tamam böyle arkadaşlar. Bu da yani ders olsun arkadaşlar. Lan. Dur dur videoyu uzatayım ben. Ronaldo Messi geldi çünkü. Ben bunu adını koydurttum bu arada. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Bu arada dur şuna. Videodayım. Yazayım. Dur dur. Kanalıma. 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 O zaman video çekeceğim.
Evet. Bekliyoruz. Allah. Kayıt kapanmasın bak he. Çok güzel, çok güzel. Ronaldo Messi geldi. Ben bununla oynayacağım biraz video dışında. Kanka hadi bir şey yaz ya. Selam yaz oğlum. Neyse ben yazarım. Acaba şu anda abone mi oluyor? Tamam. Aa, o kadar iyi kankayız ki. Ef kanka ya. Onunla ben ne sövüşmüştüm ya. Sonra bir tane arkadaş olduk var ya. Ya barıştık dedim, sonra çıkmam kom olduk. En iyi kankam oldu. Orada bir tane hesap var abi. Tamam mı? Çok üzücü. O Ahmet diye. Abi trafik kazasında annesini babasını kaybetmiş. Bir de şey. Ee, sağ elini kaybetmiş abi. Çok üzücü. Ee, benden şey istiyor. Brawl Pass Plus. Arkadaşlar I D'si böyle. Ee, parası olan Brawl Pass Plus alabilir arkadaşlar. Ee, I D'si Q yirmi sekiz P G G O Y L. Ahmet'le konuşun aga. Nasıl? Arkadaşlar buna da istek gönderebilirsiniz. Adamın altmış altmış yedi bin yüz yedilik hesabı çalınmış. Bu yeni hesap. Bak. J Y U G G iki P iki G P. Neyse arkadaşlar ben kaydı kapatayım. Çevrim dışı olmuyor. Bakmıyoruz. Bekliyoruz. Bir şey yazmasını bekliyoruz. Ne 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 ne. Hadi be. Hadi be kanka. Ellerim mi silindi oğlum?
Heh. Tamam. Abone ol. Neyse. Ee, ben dur lan. Niye? Yürü bakayım ne diyecek. Merak ettim. Yok dedi abi kankası. Ayıp mı? Ne var lan ne? Ne? Yaz. Ne lan? Yaz. Ne diyor? Tablet benim değil. Ne diyor lan bu? Ne diyor? Ha. Ha. Tamam. Unutma kanalı, sonra abone olursun. Tamam. Neyse ben kaydı kapatıyorum. Dur. on dört yap. Kayıt.